Galatasaray'da Gençlerbirliği karşısında ilk yarısını 1-0 yenik kapattığı maçta ikinci yarı muhteşem bir futbol oynayarak 4-1 kazandı. Galatasaray maçını değerlendireceğiz. %100 futbolda Rıdvan Dilmen'le birlikte. Gerçekten de son yıllarda bir futbol maçının ilk yarısıyla ikinci yarısı arasında bu kadar büyük farklılık olur mu bir takım lehine? Buna şahit olduk. İlk 45 dakika hücumda hiç etkili olamayan Galatasaray ikinci yarıda tamamen baskılı, 4 gol bulan, sürekli pozisyon arayan, pozisyon yaratan, bir topu direkten dönen, bir tane Gençlerbirliği savunmasını çizgiden çıkarttığı ve birçok gol girişiminde pozisyonda bulunduğu bir 45 dakika oynadı. Bunun nedenlerini de konuşacağız. İlk yarıda son derece etkisiz bir hücum performansı vardı Sarı Kırmızılıların ki kalesinde de iki net fırsat vermişti. Galatasaray bir de gol yemişti. İkinci yarıda bambaşka bir takım, bambaşka bir kimlik, bambaşka bir hüviyet. Belki de son 2-2,5 yılın en etkili 45 dakikası oldu Galatasaray hesabına bakarsak.
Evet.
Yani benim hatırladığım kadarıyla şöyle bir beynimi zorladım.
Çok doğru.
Bundan daha arzulu, daha iştahlı, daha baskılı, daha çok pozisyon bulan, 45 dakikada daha çok gol atan bir Galatasaray olmamıştı.
Şimdi çok hepsine imza atarım söylediklerini Güntekin.